Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Diyarbakır'da A K P genişletilmiş İl Danışma Toplantısı'nda konuşurken partililere Kürtçe Biji Serok Erdoğan şeklinde sloganı atması üzerine M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye çağrıda bulundu. Gün boyunca konuşan Ahmet Davutoğlu, kendisine Serok Ahmet diye yüklenen Bahçeli'ye seslenerek öncelikle Sayın Devlet Bahçeli'nin bu konudaki düşünceleri neler merak ediyoruz ama hem Diyarbakır halkı hem de bütün Türkiye, Cumhur İttifakı'nın ilkeler çerçevesinde kurulmuş ittifak değil, çelişkilerle dolu çarpık bir ittifak olduğunu görmüştür dedi. AK Parti Genel Başkanı ve Başkanlığı döneminde Diyarbakır'da düzenlediği mitingde vatandaşlar hep bir ağızdan Serok Ahmet diye tezahürat yapınca birileri beğenmese ben Serok demenizi beğeniyorum karşılığını vererek Serçava, Sersera sözleriyle Kürtçe cevap vermişti. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli sık sık polemiğe girdiği Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'na yüklenirken Diyarbakır'da atılan Serok Ahmet sloganlarına olan rahatsızlığını saklamayarak devre iktidarı bereketsizliğin ve belaların kol gezdiği bir döneme tekabül eden Kobani müdavimi, canlı bombaların cirit atmasına başbakan sıfatıyla göz yumduğu sabit olan Serok Ahmet'in M H P düşmanlığı rastlantı değildir. Serok Ahmet yalancıdır, yandan çarklıdır. Serok Ahmet'in gündemde olduğu her dönemde Türkiye'de bir sorun olmuştur ifadelerini kullandı. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.